Merhaba, ben HardReset ve bugün Xiaomi on beş T'de en iyi hareketleri ve kısa yolları göstereceğim. Öncelikle ana ekranda ayarları açın, ardından en alta kadar kaydırıp sistem navigasyonuna gelin ve hareketleri seçin. Artık hareketleri kullanabiliriz. Yani alttan yukarı kaydırdığınızda o zaman ana ekranda oluyorsunuz. Kaydırıp basılı tuttuğunuzda arka planda çalışan uygulamalar açılır. Bir uygulamadayken, örneğin bu uygulamada tamam ve bir diğerinde ve alttan sağa doğru kaydırdığınızda hop, gördüğünüz gibi uygulamalar arasında geçiş yapıyorsunuz. Aynı şekilde sola kaydırınca da geçiş yapabilirsiniz. Geri gitmek veya yukarı çıkmak istediğinizde köşeden kaydırmanız yeterli. Hepsi bu kadar. Beğenmeyi unutmayın ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.